Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bu sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ee, e, bu videoyu nasıl neredeyse beşinci çekişim. O yüzden bir abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açın ki saat saatteki butonla bildirimleri açın ki size benim yaptığım yani montajladığım falan videolar size gelsin. Gelmez çünkü YouTube bazen atmıyor. Yani çünkü çoğu insan bazen yazıyor bana şey e, yazıyorlar. Diyor niye video atmıyorsun falan. Şeyler gelmiyor çünkü arkadaşlar. E, bildirimleri onları bir açıp kapayın. Bu arada like atın. Birazcık da bir iki, iki üç kere izleyin ki videoları arkadaşlar görüntülenmeleri artsın. Şimdi geçelim. Arkadaşlar mesela ben şimdi bugün mesela şeyle oynayacağım. Barley ile oynayacağım mesela. Şimdi Barley'in şimdi iki tane taktik göstereceğim arkadaşlar. Ee, ne yani ikisi de birbirine çok benziyor. Ama yani ikisi çok benziyor aslında ama neredeyse aynılar aslında ama yine de onları da gösterelim. Bu arada bunlardan göstereceğim birinci taktik yani şimdiki taktik değil. Bundan sonraki taktiği bile kullanıyor yani. E, dünya ikincileri, üçüncüleri bile. Şimdi arkadaşlar ilk taktiğimiz kutu alıp böyle birkaç kutu alıp şey yapacağız. Ben görevim var diye şey aldım. Siz başka karakterler de alın. Ben şimdi göre şimdilik hem görevim var diye bunu yapıyorum. Şimdi burası mesela karıştı arkadaşlar. Bunlara hiç bulaşmıyorsunuz. Siz sadece nerede boş şeyler varsa mesela nerede böyle yük falan varsa onlara gidin. Ama yani böyle kendinizi öldürecek kadar da değil mesela. Bak şu bir şey mesela. Ölmeden kaçıyorum. Gördünüz mü? Böyle böyle. Kendini öldürmeden ama fırsatçı bir şekilde. Bakın mesela şurada bir fırsat var. Gördünüz mü? Ne kadar aldı. Mesela şimdi buna hiç bulaşmıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt olduk. Artı beş kupa cepte. Ama şimdi ben bunları böyle uzaktan uzaktan alacağım. Yani anlayacağız arkadaşlar, şey yapacağız. Ee, böyle çok uğraşmayacağız. Ama dikkat edeceğiz yine. Canımızı bir dolduralım. Ölmeyelim çünkü ölürüz. Ne, ne kadar böyle fazla durursak karımız o kadar artar. Şimdi öbür adamın ölmesini mesela. Şöyle oynayın ki o taret ölsün. Ara sıra da onu alırım.
Şu adam beni öldürmek için gelecek buraya. Evet. Ama kendisi ölecek. O bana taktı. Ama arkadaşlar şu an bir şey fark ettiniz mi? İkinci olduk. Artı sekiz aldık arkadaşlar. Artı sekiz aldık. Çünkü niye? Taktik işimize yarıyor. Şimdi böyle birazcık kupa kasalım. Hem görevimizi de yapalım, hem kupamızı da kasalım. Böyle kasalım arkadaşlar. Sonra da öbür taktiğe geçeceğiz. Böyle birkaç tur daha atalım. Sonra oynayacağız. Şimdi yüklenmesini bekleyelim. Arkadaşlar ben denedim. E, girmiyor şu an saat yedi buçuk olduğu için. Evet, e, şu an sabah çekiyorum videoyu çünkü e, öğlenlerde arkadaşlar şey vaktim olmuyor çünkü dersleri falan, çünkü korona olduğu için keşke olmasaydı. Korona olmasaydı keşke. Şimdi taktiğimize devam ediyoruz. Bir tur daha atalım, sonra öbür tura geçeceğiz. Sonra e, bunları gösterdikten sonra bir tane de kendi taktiğimi göstereceğim. Bir sürü taktik var. Yani ben bunların ikisini de uyguluyorum aslında ama böyle karışık da uyguluyor ya. Taktik yani biraz saçma geliyor ama bazen çok işe yarıyor. Mesela şurada birisi mi var lan? Yokmuş. Şöyle kontrol ederek gidelim. Çünkü ölmememiz lazım. Şu an e, bunları ala ala gidiyoruz. Mesela onu böyle yavaş yavaş yani uzaktan uzaktan vuruyorum. Niye? Çünkü ultimi doldurmak için. Vuramadım hiç. Neyse. Ee, yani böyle vura vura gideceksiniz arkadaşlar. Güçlendiğiniz zaman da işte dalacaksınız. O kadarını söylememe gerek yok herhalde. Bilmeyen zaten Brawl Stars oynamaz. Tamam, bu öldü. Bakın öldü. Şimdi böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Mesela şimdi ultisini attı. Şimdi bekliyoruz böyle. Canımız da olsun çünkü hemen dalarsak canımız biter, ölürüz. Böyle bekliyoruz işte. Artı dört. Mesela dördüncü olduk. Kaç veriyordu bilmiyorum ama verecek işte bir şeyler. İlla ki verecek. Jackie'yi mesela şu an çıkartıyorum. Niye? Çünkü o bizim için zor rakip. Şu an hiç kimse kalmadı. Bir bu kaldı. O da adam değil. <laughs> Şu an ondan daha çok vuruyorum galiba. Yok. Ondan daha az vuruyorum. Şöyle duracağım. Tamam, aldım onu. Şimdi artı kaç aldık? Artı on mu? on, evet. on aldık. Bakın gördünüz mü? Kupamızı rahatça kasabiliyoruz. Böyle, böyle, böyle yani siz direkt tekrar oyna tekrar oyna derseniz çok olur. Ne vermiş bakalım. Bunu da açalım, zaten bir şey çıkmayacak. Biliyorum. Zaten çok şey yaptım. Ya yarına da galiba, bu arada arkadaşlar artık bir günde iki video gelecek. Yapabilirsem eğer iki video gelecek ama sizin bu şeyinize bağlı. Ne kadar e, çok ilgi gösterirseniz o kadar şey. İkinci kanalım açıldı arkadaşlar. İkinci kanalıma da daha çok video gelecek. Onda Critical Ops gelecek mesela. Sonra C S G O yani. C S Critical Ops ama biz C S G O diyoruz. Sonra P U B G gelecek ondan. Ee, Call of Duty gelir belki. O çok şey değil. Call of Duty isterseniz yaparız. Bu arada yorumlara atın. Ne yapalım? Ne yapayım? Tamam mı? Şimdi ikinci taktiğimi gösteriyorum. Ee, arkadaşlar şimdi geldiğimizde burada ikili diyoruz. İkili dedikten sonra buradan e, şey yapıyoruz. Daha çok karlı olmak için göreviniz varsa görevli karakterinizi alın. Ben de şu an galiba hiç görev yok. Bakayım. Evet, hiç görevimiz yok. O yüzden rahatça oynayabiliriz. Buradan arkadaşlar yine en düşük olan karakterimizi alıyoruz. Ben biraz büyük düşünü aldım. Düşeni almayacağım çünkü ee, <laughs> doğrusu mister P oynayamıyorum. Şimdiki şeyimizi gösteriyorum arkadaşlar. Bunu tabii e, şu an arkadaşım olmadığı için ya değil, arkadaşım olmadığı için yani anlatamadım. Arkadaşım vardı, şu an oyuna giren yok. Şimdiki gösterdiğim taktik bu arada iki kişilik yapılıyor. O yüzden yani tek kişilik o olmadı, sen bize yalan söylüyorsun değil. Şimdi arkadaşlar iki tane kutu topluyoruz. İki tane kutu topladıktan sonra çok güzel bir şey yapacağız. Bunu bu arada bunu dünya birincileri falan yapıyor yani. Bunu bu kupa ta kasma taktiği çok iyi. Yani şimdi böyle geçtik ya arkadaşlar. Burada böyle pusuyoruz böyle. Gelenleri sıkıyoruz falan. Ama yani peşlerinden falan gitmiyoruz. Kaçıyoruz falan. Böyle böyle. Zaten e, tik çok vurduğu için zaten. Yine çok kasmaya şey yapmaya gerek yok. Aslında ama şimdi böyle duruyoruz arkadaşlar. Hiç çalıdan falan çıkmıyoruz arkadaşlar. Hiç kimse bize bulaşmasın. Biz onlara bulaşmayalım. Onlar bize bulaşmasın. Ama bu bize bulaşacaktı. Onlar bize bulaşacak.
Mesela burada pusuyor. Bu arada bunu iki kişilik yapıyorsunuz yani. A, takım arkadaşınız şimdi bak mesela benim arkadaşım geliyor. Oradan bir sürü adam toplayıp gelecek. Böyle değil. Böyle full pusacaksınız arkadaşlar. İki yüklü. Pusacaksınız böyle. Mesela bak adamlar full birbirini yiyor. Şunu atarsam zaten orası çarşı pazar full karıştı. Daha çok karışacak. Yanlış yere gitti. Ne yapıyorsun ya? Mesela onu almaya gitseydim galiba aç gözlülük yapsaydım ölecektim. Mesela şu aç gözlülük yaptı. O ölecek. Ölecek. Ölmedi. Keşke ben de aç gözlü olsaydım. Gördünüz mü? Çifte kaldık. Hesaplaşmaya kaldık yani. Ve öldüm yani. Bu arada zaten kurtulma şansım yoktu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yedi kastık. Böyle böyle kasabilirsiniz mesela. Sonra şimdi son benim kendi taktiğimi göstereceğim arkadaşlar. Onun için e, şey alacağım. E, nerede Spike? Evet. Spike ya da Spike almayalım ya. Değişiklik olsun zaten. Oynuyorsa. Rico aldım. İnşallah oynayabilirim. Canı az zaten. E, Spike'ı çok vurduğu için aldım. O yüzden. Aa, çifte girmişim. Pardon. Arkadaşlar geldim. Az önce bir yanlışlıkla çifte girdim. Şimdi göstereceğim taktik benim kendi özlük irademle kurduğum bir taktik. Ben buna hücum Allahu Ekber taktiği diyorum. Hücum ama ben Allahu Ekber taktiği diyorum. Full taktik millete saldırıyorum ama bu çok tutmayabiliyor. Mesela bu tutacak mı acaba? Çok da Allahu Ekber değil aslında ama çünkü öldürebilir bizi. Ama yine dikkat edeceğiz. Taktik çok güzel bir taktik. Hiç yani falan da gerek yok. Bundan bu taktikle zaten zaten güzel oynuyorsanız direkt zaten ilk üçe falan kalacaksınızdır. Ben kalamayacağım galiba. Kalamadım. Ya da Rico oynamayalım. Kaybettim ya, ben Rico oynayamayalım. Bunu oynayalım bakalım. Bu da hücum taktiği daha çok işe yarıyor. Şimdi bakalım açılsın. Hücum taktiğimiz başlasın. Mesela Rico. Kaçıyor. Niye acaba kaçıyor? Kaçma. Şurada mesela. Değil. Şurada. Gördüm onu. Şurada mı? Nereye kaçıyorsun ya? Heh, gel şöyle dibime gir. Ananı arvadını. Biraz kötü oynuyorum galiba. Şunu da bir kere kazanmak istiyorum ya. Hücum taktiğinde bir kere kazanmak istiyorum. Eğer olmazsa zaten hücum taktiği tırt. Bu sefer daha böyle sadece hücum. Allah Ekber değil de sağ hücum.
Kanalıma like atmayı unutmayın. Her zaman diyorum. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Ne olur ya. Eskisi gibi böyle kırk otuz izlenelim ya. Dünden video attım. Şey izleniyor ya. sekiz ne abi, sekiz ne? O videoyu atıyordum yarım saat, iki saat, üç saat içinde zaten şeye ulaşıyordu. Ee, neydi? otuz kırka ulaşıyordu zaten. Adam e, şey yaptı ya, bomba yaptı. Bu arada arkadaşlar e, diyelim böyle pusuyorsanız her yeri kontrol ederek gidin. Bu da bir taktik. Her şey bir taktik oyunda. Çünkü bir strateji oyunu. Mesela şimdi bunu sıkıştırdık. O onun yükünü almaya gelirken ben onu öldüreceğim. Birisi çoktan davranıp öldürmüş. Bunu öldürdük. Şu an mesela atıp öldüreceğim. Ama o e, o üç bin vurduğu bir gitsin. Heh, tamam. üç bin vurdu. Gerçekten üç bin vurdu. Bir bence bir nerflemeliler. Tabi bana çıkana kadar nerflerlerse kötü olur. Bana çıksın ondan sonra. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci oldu zaten. İkinci olduk. Bunu da zaten hemen alalım. Gördüğünüz gibi direkt birinci olduk. Daha böyle stabil, yani böyle daha düşük bir seviyede öyle. Herkes böyle önünüze gelen değil de böyle fırsat arayacaksınız birinci gibi. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, alttaki bu e, alttaki linke galiba koyarım. Öbür kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.